Bu resimde gördüğünüz kişiyi pek çoğumuz bilir. Sherlock Holmes. Sir Arthur Conan Doyle tarafından oluşturulan hayali bir dedektif roman kahramanıdır. Hikayeleri yardımcısı Doktor Watson'ın ağzından anlatılmıştır. Sevgili dostlar, benim konum elbette polisiye romanlar değil. Benim konum sağlık ve bu paylaşımda özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Erkekte veya kadında cinsel yolla bulaşan bir hastalık tespit edildiğinde eşlerin ilk reaksiyonu şu olabiliyor: Benim kendimden şüphe edecek bir şeyim yok. Sen bunu nereden, kimden buldun da bana bulaştırdın? Bu çok insani bir reaksiyon elbette ama gerçek dünyada yeri yok. Çünkü en basit bir bakteriyel enfeksiyon olsun veya bir mantar enfeksiyonu olsun veya virütik bir enfeksiyon olsun, kimden ne zaman geçtiğini tespit etmek mümkün değil. Çünkü o kadar çok bulaş yolları var ki ve o kadar uzun inkübasyon süreleri, yani kuluçka dönemleri var ki kim bilir eşlerden biri nereden ne zaman aldı. Belki o tarihte tanışmıyorlardı bile. Ve illa cinsel yol bile şart değil. Tuvaletten, havuzdan bile bulaşabiliyor bazıları. O halde eşlerin birbirini suçlaması çok yersiz ve anlamsız. Huzursuzluk çıkartmaktan başka hiçbir getirisi yok. O halde buna odaklanmıyoruz. Geçmişi dedektif gibi sorgulamayı bırakıp hali hazır mevcut durumda her iki eşin birden değerlendirilmesi ve tedaviye alınması en doğru hareket olacaktır. Panik yok. Hepsinin çaresi var.